1949'da girdim. 1955'te mezun oldum. Yani 2 sene kaybım oldu. Çünkü gazeteciliğe başlamıştım. Vaktimin büyük bir kısmı orada geçiyordu. Girmekten çok memnun oldum tabii. İlk 50'ye giremedim. İlk 50'de olsaydım yatılı olarak kabul edilecektim mektebe. O zaman adı mektepti ve yatılıydı, burs yoktu. 55. galiba olmuştum. Fakat birden ikiye geçerken gene derece tutturursanız yatılı olabiliyordunuz. O sırada burs başlamıştı. Burslu oldum o geçişte, kazandım. En sevdiğim ders anayasa hukukuydu. Hocası aynı zamanda hukuk fakültesinde de anayasa dersi veren Profesör Bülent Nuri Esen'di. Çok böyle eğlenceli ders anlatırdı, misaller verirdi. Takılırdı şeylere de, öğrencilere de. Ama tabii öğrettikleri de çok önemliydi. O günkü anayasayı hepimiz çok iyi öğrendik. Tabii o anayasa daha sonraları değişti. Hele şimdi çok daha fazla değişti. Ve daha sık tekrar edilmesi gerekti o anayasayla edinilen bilgilerin. Ama o zaman için en iyi öğreten hoca bence oydu. Hoca ekonomi derslerine gelen, o zaman iktisat denilirdi. Umumi iktisat, genel ekonomi gibi Fethi Çelikbaş'tı. Bir kere şeyleri, notları o zaman teksir notundan okurduk, kitaplar falan yoktu, hocanın notları olurdu. O notlarda çok uzun cümleler kurardı. Yani anlamak epey zor olurdu. Bir de notları kıttı. Ondan korkardık hepimiz. Türkiye denilince ilk aklıma gelen o zamanki spor salonuydu. Şimdi nasıl bilmiyorum ama o çok güzel bir salondu. Orada hem basketbol oynardık hem de Ankara'daki basketbol maçları orada yapılırdı. Onları seyrederdik. Şimdi Mülkiye'nin bana kazandırdığı en önemli şey neydi? Eşim Aysel'di. <laughs> Çünkü onu orada tanıdım. Aynı sırada oturduk yan yana. Hala da oturmaya devam ediyoruz çok şükür. Mülkiye'den umduklarımı buldum mu? Buldum tabii. Çünkü amacım beni ilgilendiren alanlarda iyi bir eğitim sahibi olmaktı. Bu gerçekleşti. Öğrendiklerimin çoğunu, o zaman için öğrenilebilecek şeylerin çoğunu tabii, Mülkiye'de öğrendim. Mülkiye ülkemiz içinde, benim için de en değerli eğitim kurumlarımızdan biri. Oraya girmekten ben çok memnun oldum. Hep derim ki iyi ki orada okumuşum.